Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun başkanım.
Eşitliğe, özgürlüğe ve demokratik bir yaşama vesile olması dileğiyle.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkürler.
Kimliğinizi.
Değerli arkadaşlar, sizlerin de bildiği üzere aslında bir süredir yaşadığımız toplumun daha demokratik, daha eşitlikçi, daha adaletli bir yaşama dönüştürmek için çetin bir mücadele veriyoruz. Kadınlarla birlikte, gençlerle birlikte, annelerle birlikte, halkla birlikte bu mücadeleyi aslında kapı kapı dolaşarak, köy köy dolaşarak çalmadığımız aslında kapının kalmadığını e, ifade edebiliriz. Yaptığımız etkinliklerde, halk toplantılarında sekiz Mart'tan tutalım mitinglerimize kadar aslında büyük bir başarının öncesinden de ortaya koyulduğunu ifade edebiliriz. Buradan son bir çağrıyla bitirelim. Tüm halka, kadınlara, gençlere sesleniyoruz. Oyumuzu kullanarak irademize sahip çıkalım ve sonuçlanana kadar da sandıkları terk etmeyelim. Teşekkür ederim.
Bu seçimlerin başta kentimize, ülkeye barış getirmesini, hayırlı hizmetler getirmesini temenni ediyoruz. Bugün demokratik hakkını kullanacak tüm yurttaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Biz inanıyoruz ki bu seçimde barış kazanacak, bu seçimde herkes kazanacak, bu seçimin kaybedeni olmayacak, toplumsal barışın önü açılacak ve biz kentimize, eş başkanlarımız, belediye meclisimiz, bütün arkadaşlarımızla birlikte hayırlı hizmetler üreteceğiz. Bugün sandık başında görev yapan arkadaşlarımızın sandık güvenliği açısından tutanaklar bitene kadar, son işlemlere kadar sandıkların başından ayrılmamasını ve sandıklara sahip çıkmasını diliyoruz.